Perihan kaç yaşındasın sen?
yirmi beş.
yirmi beş.
Allah Allah.
Daha çocuk gibi davranıyorsun.
Ya öyleyim çünkü hep öyle davranıyorum. Yani annem hatta hep şey diyor bana, hani biraz yaşının insanı mı olsan artık falan diyor ama olamıyorum.
Şöyle bir şey, ben elbiseyi hiç beğenmedim üstünde. V yakası vesaire çok ağır yani. Sen eğer bu elbiseyi tercih ettiysen neden bunu tercih ettin? Yani bu ev, bu elbisenin saçı bu mu? Makyajı bu mu? Yani yataktan yeni uyanmış gibisin yani. Saçın öyle duruyor. Yani buraya geliyorsun, bir sürü orada laf ettin. Yani senin burada göstermiş olduğun iddianın karşılığı bu değil.
İlk günün azizliği değil.
Hadi bakalım. <laughs> Ama fazla fazla büyük konuşuyorsun ama.
Ben bir şey demiyorum ki, ben tatlı rekabet edelim diyorum.
Anladım. Ben az önce duyduklarımı unutmadım yani. Az önce daha, daha beş dakika önce burada konuşuyordunuz çünkü. Hoş geldin. Kolay gelsin. Dişa, biraz açsana ya ceketini, biraz daha şu pırıltıları görelim. Çok hoş buldum seni. Çok pop bir tavır. Saçını da çok beğendim. Cool yani. Sadece şöyle bir şey. Geçtiğimiz hafta cuma günü de sen eleme günde beyaz bir deri ceket giymiştin galiba üzerine.
Evet.
Ondan önceki günde fazla tekrar düşme lütfen. Ama güzel yani, gayet hoş bir elbise.
Bozuldu mu moralin ilk gün biraz böyle bir?